Merhaba arkadaşlar. Bugün FASHİON STAR'da birinci olmaya çalışıyoruz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Arkadaşlar ama abone olmayı unutmayın. Ben kreatör olmaya çalışıyorum. Lütfen abi. Ay, yanlış yere giriyorum arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar, FASHİON STAR burada. Böyle bir video paylaşıyorum. Ya arkadaşlar şu kız kombinleri var ya, hep bunları yaparak birinci oluyorlar. Daha dün ben bunu oynadım. Kıyafetimi çaldılar ya. Ne güzel kıyafet yapmıştım. Neyse. İlk önce renkler nerede? Ha, şurada. Ne? Ne yazıyor? Çok sevimli yazıyor arkadaşlar. Şu an gösteremem ama sevimli yazıyor. Ben sevimli olduğumuzda ne oluruz? Ben bebek olurum. Ben bebek olunur işte ya. Aa, kız kombinimi çalıyor arkadaşlar. Şu Asya kombinimi çalacak gibi duruyor. Neyse. Günahını almayalım. Belki çalmaz. Buradan yüz almayacağım. Buradan almayacağım. O diğer şeyden alacağım. Ama sevimli oluyor mu? Sayılıyor mu? Kulaklık şunu. Bunu alayım. Bir de şunu alayım. Arkadaşlar telefonda kasıyor olabilir. Normalde çok hızlı ama telefonda kasıyor olabilir. Onun için üzgünüm. Ay alamadım la. Ay, arkadaşlar bir de telefonda kasıyor olabilir. Tekrar söylüyorum. Normalde şu an telefondan dolayı kötü gözüküyor. Normalde çok iyi gözüküyor. Ama telefondan dolayı kötü gözüküyor. Yani onun için özür dilerim. Ben de böyle olsun istemezdim. Ama böyle oluyor işte. Şu an bir görseniz yani bilgisayardan şu an çok iyi görünüyor. Ama maalesef. Maalesef. Lan oğlum ben daha saç ekleyemedim. Yüz ekledim. Hayır. Yüz ekleyemedim. Bakayım. Bana çok iyi oldu. Bir de ayakkabı alacağım. Öf. Ben üst olarak bunu almayı düşünüyorum. Yok. Peki. Bakın ben seçmiyorum ha. Allah 37 saniyem kalmış. Nereye gidecektim? Üst. Ay aa. Ayakkabı. Ayakkabı. Ben niye diyorum ya?
Şu maviyi seçiyorum da. Arkadaşlar ben bazı kombinleri buradan alıyorum. Evet, bazı eski kombinleri, oyunda olmayan kombinleri buradan alıp alıyorum. Bu bize bu sır. Tamam mı? Hiç kimseye söylemeyin. Bence iyi oldu. De şöyle havalı kombin olalım. Lan! Oğlum ben altıma böyle mi seçtim? Altım güzel olmuş ha. Etek seçmişim ben altıma. Aha, ilk ben geldim. Ben Queen. Mükrem'in Queen'i. Evet arkadaşlar. O ben buyum. Arkadaşlar bu benim bebeklik halime benziyor. Neyse pardon. Evet arkadaşlar. Fasting Rinko. Bu tatlı mı arkadaşlar? Yüzünden dolayı 3 puan veriyorum. Bu bence kral falan olmuş. Yok ya da 2 vereceğim. Sevimli değil. Bakın çok sevimli yazıyor. Asya. Oğlum benim kombinimi çalmış ya. Kombinimi çalmış arkadaşlar ya. Neresi tatlı bunun? Şuna bak. Aynı saçı kullanıyor benimle. Aynısını almış ya. Bir de bebeği seçmiş. Ben de bebeği seçtim özellikle. Bu da benimkini çalmış. Ha, onlar birbirlerininkini çalmış. Mira TV ile Asya. Ama Asya bana benden çalmış gibi duruyor. Bebek yapmışlar. Benimkine çok benziyor ama neyse. Al bakın çalıyorlar işte. Rome. Oğlum. Tövbe. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu daha demin bunun bebeği yok muydu? Daha demin bu bebeği geldi bunun. Şimdi büyük hali. Çok değişik. Ya böyle işte bu oyun adaletsiz. Anlıyor musunuz? Anlıyor musunuz ne lan? Anlıyor musunuz arkadaşlar? Bu oyun adaletsiz. Kim kadar? Lan bu nasıl kazanıyor? Ben neyim? 8. olmuşum. Bu var. Oğlum bu nasıl kazanıyor lan? Arkadaşlar şu ile bakın bu bak bu ile bu zaten aynı. Nasıl kazanıyorlar ya? Anlayamıyorum. Arkadaşlar oyun adaletsiz, anlıyor musunuz? Anlıyor musunuz ne ya? Anlıyor musunuz ne ya arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, kapatmadan önce son olarak şunu açıyorum. Ben ne böyle arkadaşlar. 2 dakika bekliyorum ben böyle. Arkadaşlar bir de neyse onu kreatör 5000 abone olmuş. Arkadaşlar ben burada Sonic X'yi destekliyorum. Ama Özgüç TV'yi destekliyorum. Sonic X'yi destekliyorum şimdi.
Neyse arkadaşlar, oluyor, çok az kaldı. Özgür TV'de destekleyeceğim. Sonic X'teyi destekliyordum. Ama o da çok iyi. Hepsi çok iyi. Benim kreatör Sena Gamer. Benim özel bu. Bakın şöyle bir taktik göstereyim. 1 2 3 1 2 3. Buzdolabı çıktı arkadaşlar. Hiç iyi değil. Neyse arkadaşlar, videomuza ay ne diyorum ya, neyse bye bye. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.